YouTube selam. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var arkadaşlar. Twisted Fate ile Vadide Poker gecelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Girdiğimiz ürün dizilim detayları şu an ekranlarınızdadır. Bugünkü rakibimiz biraz zorlu arkadaşlar. Karşımızda Rüzgar'ın oğlu Yasuo olacak. Maça geçmeden önce içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Haydi bakalım, çok da beklemeden maçımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar gerçekçi olalım. Bu arada gerçekçi olurken de rüzgarı yedik ama ne olsun, serinledik, güzel oldu. Lane'e başlangıçta güzel bir serinlik geldi. Biz lane'de artistlik yapmayacağız. Farmımızda olacağız. Çıtırdan dürtmeye çalışacağız. Hoppa, yine bir güzel bir kayma operasyonu. Hop. Tamam, bu sefer yandan serinledik diyelim. Farmımıza takılacağız arkadaşlar. Gank bekleyeceğiz. Altı olur olmaz sağa sola roam atacağız. Millete salça olacağız. Başka türlü lane'in bizim için hiçbir anlamı yok. O yüzden böyle bir eşleşmede direkt bunu kabullenip buna göre oynamak lazım. Birazcık taktiksel oynayacağız arkadaşlar. Ekmek neredeyse biz orada olacağız. Hadi bakalım. Şimdi hemen lane'i itmemiz lazım arkadaşlar. Yasuo lane'i itip hemen yukarıya doğru hallendi. Biz de fırsattan istifade. Hemen şu plate'lerden birkaç tanesini alalım. Yone arkadaşımızı uyardık. Kardeş geri çekil dedik ama Yone de yürek yemiş herhalde. Ben 1 vs 2 atarım dedi. Ama ben çok zannetmiyorum derken kartı tut gerek kalmadı bile, Yasuo aldı. Arkadaşlar bu tarz durumlarda yapacak bir şey yok. Plate sizin için daha değerliyse, gittiğinizde çok bir kill potansiyeli görmüyorsanız plate almak daha mantıklı. İki tane alsanız 250. Mis. Dede sen ne istiyorsun ya? Dede sen daha olmadın bak. Boşu boşuna canın indi bak. Değdi mi dedeciğim? Hadi sen git jungle'ına. Ben şuradan bir plate'i daha alayım. Yoluma bakayım. Lich Bane'imi bir tamamlayayım. Derken botta çarşı pazar karışmış. Bize çıkar mı bir şey buradan? Aha.
Ben geldim, ben niye geldim? Sizlere helva getirdim ama ne helva?
Gaza geldiler. Merhabalar, merhabalar efendim. Zahira hanımlar. Kanka ben de Ghost'u açarım. Sen şunu bir al kardeşim. Zahira gel. Gel. Hoppa. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Oyundaki sesim de ne güzel kaydı. Oyundaki bu anları kovalayacaksınız. Şimdi buradan Yasuo'ya bedava plate verdik ama olsun. En azından bir kill bir asist. Bot lane'i rahatlattık. Mis gibi. Ben onu kaçırmamam lazım. Evet. Şaşırdık mı arkadaşlar? Önceki videoları izleyenler bilir. Kanon kaçırma konusunda bir dünya markasıyız. Şimdi yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Ah. İlk sarı kartın dodge'unu attım ama yani adamın rüzgarının açısını hesaplayamadık. Olsun olsun, tamam. Dive atmaz ya.
Yani buraya bırakamam. Buraya bıraktığımız an minimum bir plate daha gider. Şu an sıkıntılı durumda kaldık. Yani önceden reset almamız gerekiyordu. Ama buradan ne çıkartırız? Kha'Zix yine bota gidiyor. Bize bir şey gelmez. Yok, lane'i tutacağız. Mecburen tutacağız arkadaşlar. Tamam. Tamam kardeşim. O rüzgarı kullandın, güzel oldu. Şimdi mavi kartla manamızı doldurmaya çalışalım yoksa sıkıntı olur. Bu dive atar ya. Full can. Sıkıntıyız. Abi nasıl kafa attım ben ona ya? Tamam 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 tamam. Of, içimizden geçti. Sıkıntı yok. Hop. Hadi oğlum.
Beni yarım saat orada insan azmanına dövdürttünüz.
Ota hata öldük ya var ya. Sağ gösterip sola koştuk. Çok güzel oldu. Neyse Kha'Zix'e gittik ile ama oradan sağ çıkmaması çok iyi oldu. Momentumu arkasına almasın. Şimdi arkadaşlar. Wow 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 wow. Tamam kardeşim, bir ward atacaktık ya. Gel kız buraya. Ghost açık boşuna gitmesin bari. Yakalayamazsınız beni. Gel gel gel. Gel. Ha, şunu da al bir. Şimdi Riven niye burada? Yone'den dayak yedi <laughs> arkadaşlar yukarıda. Hemen bir lane swap'a girdiler. Yasuo da koca yürekli Yasuo dedi ki ben Yone'yi döverim. Ama Riven da burada dayak yiyor. Onlar için çok mantıklı bir durum olmadı bence. Tabii Yone'miz yukarıda güzel bir kill verdi ama biz oyun başı ne dedik arkadaşlar? Ekmek neredeyse biz orada olacağız. Kanka bu sefer atar mıyım ben direkt o sarı kartı? Ha? Sen gösterdin bana oyun tarzını direkt. Açıyorsun o duvarı, bekliyorsun sana yaklaştığımda, range'e girdiğimde. Ama öyle bir şey yok. Hiç kill almak için uğraşmaya bile gerek yok arkadaşlar. Kha'Zix kassın. Biz elbet kasılırız. Riven'ı yer miyiz burada? Aha. Kanka dikkat et, dikkat et. Hayır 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 hayır. Hayır girme. Kafa atma, kafa atma. Olabilir böyle şeyler arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız kill uğruna çok gaza gelebilir. Böyle şuursuz <laughs> hareketlerde bulunabilir. Çok orada şey yapmayın, tilt olmayın. Neyse boşuna bir kill vermiş olduk. Sıkıntı yok. O zaman burayı itip base base base. Şimdi arkadaşlar bu oyun karşı tarafa çok fazla hareketli karakter var. O yüzden biraz daha cooldown odaklı ilerliyorum. Çünkü o sarı kartın cooldown'unu ne kadar aşağı çekebilirsek o kadar fazla hayatta kalırız. Bot lane'den bir şey çıkar mı bize? Burada çarşı pazar. Ne kadar kötü bir ward. Neyse. Tamam tamam tamam. Şunu al bakalım kanka sen. Aferin Kha'Zix. Devam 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 devam. Tamam Zyra öldü zaten de. Ben alayım onu ya. Jinx.
Biraz last hit gibi oldu kardeşim ama kusura bakma artık. Yani görüyorsunuz herkese kill veriyoruz zaten. Biraz da biz alalım değil mi arkadaşlar? Bu direkt bizim için çok iyi olur. Çok değer gören bir direkt değil aslında ama olsun.
Your team has destroyed a turret.
Hemen bu wave'i itelim. Mid kulesini istiyorum. Bana kimse gelmezse bu kule gitti zaten. Okey Riven, okey. Kanka zorlama. Riven kardeş. Oo, arkan da var. Okey. Aynı anda stun'la. Tamam. Tamam. Gelin abi. Beyler bana bakabilir misiniz? İki tane arkadaş getiriyorum. Ağır ağır misafirlerimiz var. Ay Riven sen çok kötü yere düştün kanka. Sen malamat oldun. Beyler benim kumarım bu kadar. Tamam. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Hop bakın kim var burada. Yasuo'cum. Sen bir de şunu al kanka. Bir sözümüz vardır arkadaşlar. Ava giden avlanır. Takım da güzel orada tepki gösterdi. Şimdi yalan yok. Hızlı aksiyon aldılar. Yoksa orada harbiden. Ama kaçmıştık zaten ya Ghost'umuz sayesinde. Hemen burada mid'i zorluyoruz. Tier 2 bile alırız şu an. Onların doğup gelmesine kadar. Hızlıca burada ne kadar vurabilirsek kârdır. Bu tarz durumlarda hep mavi kart çekin arkadaşlar. En çok damage o vuruyor. Hızlı kule almak isteyeniniz de mavi kart. Riven biraz geldi. Tamam. Kanka gelme bence bak. Bence gelme yani. Yallah. Yallah. Yallah Beyze. Şimdi Riven'a burada oynar mıyız? Kha'Zix, Kha'Zix. Yok kanka yok, hayır hayır. Bak oğlum ben bu filmi gördüm. Bak bunun sonu belli, aferin. Aferin sen de görmüşsün. Heh. Dersini çıkarmışsın. Koca yürekli çocuk senin. Neyse arkadaşlar, takım arkadaşlarınızın böyle ders çıkarabiliyor olması iyiye işarettir. Oyunu kazanacağınıza dair bir sinyal verir insana. Şimdi Tanrıçanın gözyaşında bitirdik arkadaşlar. Artık agresif, rahat rahat oluruz. Hiç sıkıntımız yok. Kha'Zix de zaten yandan kaptırdı. Gel oğlum. Atla oğlum. Hadi oğlum. Aldık onu, aldık aldık. Hiç sıkıntı yok. Oy bir de Jinx'in ultisi geldi. Mis. Zyra'ya devam devam devam. Ay bizim deli kız nereden çıktın sen öyle ya? Beyler hemen mit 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 mit. Tamam Karthus'u da yedik. Karthus'u da yedik. Ama oraya ultiyle girmek benim için çok geleceğim parlak olmaz oraya girersen. <laughs> Böyle yalandan bir Q'muzu da atalım. Süper süper süper. Arkadaşlar takımla hareket edeceksiniz. Takım nerede siz orada. Burada biraz free kule verdik ama aldı ya, aldı aldı. Tamam. Yok kanka. Ama esintisi geldi, sıkıntı yok. Kha'Zix kanka geleceğim mi? Bir zahmet artık. Yasuo bak bende ne var? Kanka onu yedik. Sen ona devam et. Devam et oğlum sen ona. Dede gel bakayım sen buraya dede. Lan çok kötü Q attık ya var ya. İşkence çektire çektire öldürüyoruz anasını satayım. Arkadaşlar şimdi Tanrıçanın gözyaşının vermiş olduğu bir rahatlık var. Yalan yok. Tavsiye ediyorum. Öyle hayatta kalmanızı arttırmak istiyorsanız böyle agresifliklere güzel olanak sağlıyor.
Your team has destroyed a turret.
Asırlık sopa da aynı şekilde ama asırlık sopayı kastınız ettiniz falan çok demeyeceksiniz oluyor. Hemen free kulemizi de alalım. Kanka ben şunu alayım gideceğim. Ay.
Your team has destroyed a turret.
Neyse word word. Bence word abi. İnhibitör kulesi word'tür. Bence free baronumuzu alırız ya. Beyler başlayın siz, ben de geldim. Güzel güzel. De bizim şeyler ne yapıyor? Oo, Eni çıldırdı. Nasıl kill istiyor? Nasıl kill istiyor? <laughs> Gözü döndü ya. Tamam. Hop. Orada mıyım burada mıyım? Orada mıyım burada mıyım? Canım benim. Hop. Hadi. Hadi. Oo. Ya var ya bir doç atacağız diye. iki dans edelim diye. Neyse neyse. Ama güzel doçladık orada. Adam yani <laughs> tamamen. Şunu atayım da ya tutarsa moduna döndü. Olsun tamam. Sonra keseriz Zyra'yı ya. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Biraz daha yaşasın garibim. Bu korku ona yeter. Hemen emitörü açalım arkadaşlar. Et diye süt diye karışmadan ben şuradan şunu alayım derken bizimki transa geçti yine. Kanka sen şunu al bir yalandan. Oo, Yone'ye güzel bir...
Destroyed an inhibitor.
Şunu bir isim vardır da kullanmayayım onu. Yone'yi kestiler.
Your team has destroyed a turret.
Jinx kardeşim şunu da alalım hemen uzayalım buradan. Hiç zorlamaya gerek yok bak. Reset alınca da gaza gelme. Aferin lan sana.
Inhibitor.
Hemen base resetimizi alalım. Paramız var. Şimdi bizim takım midden itmek istiyor arkadaşlar. Aslında burada en mantıklı olan bottan da zorlamak. Hazır baron buff'umuz var. İki yerden açmışız. Zaten minyonları tutmak için zaman kaybedecekler, bölünecekler. Ama şimdi ayrı gayrı iş yapmayalım. Yone de gelirse. Derken geldi. Süper, süper, süper. Burada bir all-in lazım. Yoksa iki kule arasında kanser oluruz. Bir kamikaze. Tamam, süper. Selamun aleyküm.
İşte geliyor özel harekat.
Kendinize çok iyi bakın. Ortalığı karıştırıp hemen uzadık arkadaşlar.
Hızlı bir oyun oldu arkadaşlar bu sefer ama güzel oldu. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.
Team has destroyed a turret. A summoner has disconnected. Victory!